Tabii ki de uyumuyorum arkadaşlar, şaka yapıyorum. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca bir, bir günümü göstereceğim. Şu anda pijamalardayım. Hemen dönelim ve üzerimizi giyelim. Oy. Ay biraz fazla, Allah biraz fazla döndük. Döndüğüm zaman saçımı da toplamışım. <laughs> Çok güzel olmuşum. Direkt Allah başım döndü ya, dönmekten biraz hızlı dönüş oldu. Ee, banyoya gideceğim arkadaşlar. Bakın bu arada kocaman bir velosipedimiz. Aslında bisiklet ama bizim değil. Şurada düğmeler falan var. Burada telefon koyucu var. Hatta telefonu şuraya koymayı planlıyorum. Bir dakika. Açamadım. Şunu şöyle açıyorsun, telefon koyuyorsun, kapatıyorsun. Mükemmel oluyor. Oh. Şimdi arkadaşlar banyoya girdim. Ee, şimdi yüzümü yıkayacağım. Ee, ve daha sonra ise cildim birazcık bakım yapacağım. Yüzümü falan sabunlayacağım. Burada kremim var bakın. Böyle sabunumuz. Burada bir de benim şöyle, dur bu değil. Kocaman kremim var yüzüme. Şey camını boca edeceğim normalde. Şöyle bir de bu var. Şimdi sizi şuraya bir yerleştireceğim arkadaşlar. Allah böcek var. Bakın. Böcek. Oh, çok korkuyorum ben böceklerden. Şimdi şuraya şöyle yerleştirdim. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar masmavi giydim. Ee, üstüm ve altım mavi bakın. yirmi dört saat boyunca her şey mavi de yapabiliriz ama ben ee, bunu tercih ettim. Böyle daha güzel. Maviş maviş. Şimdi suyu. Ay yine böcek, böcek dolu arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay. En iyisi ben el yüzümü yıkayayım, öyle görüşelim. Arkadaşlar el yüzümü yıkadım bir ter. Böcekleri de yok ettim oradan. Şimdi gidelim bakalım ablam kalkmış mı? Kalktın mı? <laughs> Videodayım. Kalkmış, hadi üzerine giyin de gel. Bakalım televizyonda <clears throat> ne var? Açalım.
Bazen televizyonda hiçbir şey bulamıyorum yani. Bu ne ya? Buldum, ne yapacağız? Ee, şimdi birazcık buralarda takıl, takılacağım. Daha sonra ise internete gireceğim. Bakalım ne var ne yok. Şimdilik arkadaşlar ben e, yarın bir video atmayı düşünüyorum. Videomda sadece sağ elimi kullanmak ya da sadece sol elimi kullanmak. Bunu yorumlar kısmından lütfen söyleyin. Sadece sağ elimi yoksa sadece sol elimi kullanayım. İnternete gireyim, öyle gelelim. Arkadaşlar maalesef internete giremedim. Ama ne yapacağız biliyor musunuz? Ben hmm, ay çiçeğime su vermeyi unutmuşum arkadaşlar, bakar mısınız ne kadar tatlı bir çiçek. Hemen buna su vereyim. Ablam yine uykuya daldı. Sessiz ol. Evet, bu bunu suyunu da verdik. Arkadaşlar ben bir de videonu böyle çok fazla uzatmak istemiyorum. Doğru yirmi dört saatimi göstereceğim ama böyle yirmi dört saat boyunca da şey olmuyor. Hmm, insana gücü oluyor. Ve bu da çekebilir yok. on sekiz dakika. Yani on sekiz dakika boyunca ben sizinle olacağım. on sekiz dakika boyunca kendi kendine çıkarsa bu benim sorunum değil. Ee, yani bu zaten bu kadar çekiyor. Böyle o yüzden telefonla da çektiğim için bakın. Telefonla da çektiğim için on üç dakika boyunca ben e, bu on sekiz dakika boyunca ben sizinle birlikte olabileceğim. Belki de ben kendi kendime kapattım bilmiyorum ama on sekiz dakika boyunca ben videoyu bitirmem lazım.
Arkadaşlar biliyor musunuz ne düşünüyorum? Şimdi gidelim size bir dışarıyı göstereyim. Bir videoda çekeceğim arkadaşlar. O videoda ne zaman olursa, mesela anneannemle gidersem veya arkadaşım bize gelirse, biz arkadaşımıza gidersek çekemem ama arkadaşımıza gelirse mutlaka bir video göndermeyi planlıyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşım benim çok özel bir arkadaşım. Emoğullarım falan gelirse de video çekeceğim. Yani çekeceğim artık. Arkadaşlar burada benim birkaç defter kitaplarım vardı ama bulamıyorum. Kendi dolabıma bakacağım. Bakayım dolapta bulacak mıyım? Burada yok. Aynadan da, aynadan görüyorum. Bir de şeyden görüyorum. Kameradan kendimi görüyorum. Burada da yok. Hiçbirinde yok. O zaman ne yapalım? Ben bir kitaplar bulup geleyim. Arkadaşlar annem birazcık bağırdı. Niye? Çünkü babaannem bugünlerim işte. Ama ee, evde olması zan lazımdı zannedersem. Karantina boyu ne yapalım? Evdeyiz her gün. Ne yapıyoruz? Sıkılıyoruz yani. Para. Para bizde, şöhret bizde. Ee, ne yapalım? Hmm, ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Hem düşüneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben ee, sizinle kahvaltıda ve kahvaltıdan sonra görüşeceğim. Allah, Allah, Allah. Evet. Daha kahvaltı yapmadım ama kahvaltı gelince maalesef ben artık birazcık ara vereceğim. Daha sonra yeniden başlamayı planlıyorum. Çünkü herkes uyumuştu. Artık yavaş yavaş herkes kalkıyor kalkıyor ve birazcık ses çıkacak. Sesten olaya baya baya özür dilerim. Oo, çok az kalmış. Arkadaşlar neredeyse dokuz dakika falan kaldı. Hatta on dakika olmak üzere gidiyor. sekiz dakika falan kaldı. Ben sizinle Aa, ne yapalım? <gasps> Bir TikTok çekelim mi? Hadi çekelim.
Ben bir TikTok çekeceğim. Birkaç TikTok. TikTok. Öyle görüşelim. Döneceğim döneceğim ve TikTok'larım hazır olacak. TikTok'larım hazır arkadaşlar. beş altı tane Allah kafam döndü ya. beş altı tane çektim. Bakın size ojelerimi göstereceğim. Birkaç tane var. Ama çok fazla da değiller. Bir de bileziğim var, onu da göstereyim size. Bunu satacağım. Ses bayağı çıktı. Şimdi bir bir tek tek ojelerimi göstereceğim. İlk önce benim bazı ojelerim pembe tonları. Bu pembe şeker pembesi. Bu pembe birazcık daha koyu. Bu zerli pembe. Tırnaklarınızda kalıyor. Bu pembe birazcık daha bu ilkincisine benziyor. Büyük hem de bakın. Şöyle et, Azerbaycanlılar et rengi diyorlar. Bir bir garip renk de bu. Çok garip bir renk. Şurada koyu siyahımız var. Sipsiyah. Burada da mavişimiz var. Mavi mavi masmavi. Çok güzel ve bileziğim de aynı renk mavi ama birazcık daha açık mavi. Size bence koyu mavi gibi birazcık gelebilir ama açık mavi bakın. Çok güzel. Ve ben arkadaşlar tırnaklarıma oje sürmedim günlerim. Belki bahçeye çıkınca süreceğim. Şu tırnaklarımda var bakın. Şunda ve bunda var birazcık. Onlar da ne arkadaşlar? Bomboş böyle gitmiş bir şey. Sürürsem maviden, e, pembeden, bir de şu siyahtan çok istiyorum. Siyah bana çok yakışıyor ya. O yüzden siyah çok beğeniyorum ben. Siyah çok istiyorum. Bunu da belki takarım. Çünkü kolumu birazcık büyük olduğu için takmıyorum. Arkadaşlar bu arada a, oy kafamın şurası çok da acıyor el vurunca. <gasps> Arkadaşlar bir iki, iki dakikam falan kaldı. Ben artık sizinle e, sağlaşmam lazım. Yarın çok güzel bir video olacak. Ya sağ ya sol elimi işletmeyeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.